Evet arkadaşlar, selamünaleyküm. Herkese merhabalar. Bugün iftar menüsü hazırlıyoruz. Anacığım sen takipçin dönse ya. Dese ki ne yapıyor böyle, ne diyor?
Merhaba, selamünaleyküm. Et pişiriyoruz, pirinç çorbası, midem ağrıyor.
Evet.
Pirinç çorbası yiyeceğim, yetarına yetarına.
Böyle pirinç çorbası yapıyor annem iftara.
Ha.
Ee, et pişiriyoruz patatesli. Efendim başka ne yapıyoruz?
Sade yapacağız değil.
Başka alim dedi ki e, şey yapalım dedi.
Patates baba.
Patates at içine dedi. Patates atıyoruz içine. Annem pirinç atıyor içine. Maydanoz aldı bostandan. Ee, bizim işlerimiz böyle. Kamera biraz ya.
Çok soğuk be ya.
Aa, soğuk var biraz. Şimdi ete, sal ete salça atacağız.
Ben yanıyorum lan.
Ee, kemikli eti nasıl yapıyoruz akşama? Ee, kemikli eti suyunu çekti. Ondan sonra içine biraz daha e, tekrar su kattım ben. Bitsin diye. O suyun çeki şimdi. E, sonra sarımsak, soğan, e, salçayı kavuracağız. Ondan sonra patates atacağız içine. Akşama iftarın menümüz.
Evet.
Sen şimdi atıyorsun içine.
Klor.
Aslında hiç sağlıklı bir şey değil o. Hiç sağlıklı bir şey değil.
Ne yapayım bakayım?
Ee, iftarlarda artık sonuna doğru yaklaşıyoruz artık. Ee, yaklaşıyoruz, ortasını geçtik. Annemden bugün yemekleri yapıyoruz. Domates salçası götürür mü biz?
Yok, öteki, öteki var ya, ona gerek yok.
Biber. Ha, biber mi? Biber nerede?
Ben orada bak, oranın üstünde.
Ha, biber de var. Annemden bugün ikimiz birden yemek yapıyoruz. Öyle işte. Ee, günlük iftar menülerimiz devam ediyor. Sizler nasılsınız? Alimciğim şöyle biraz oynatsa ya. Ne yapıyor, yanımıza gelse ya. Şabak Hanım'ın yanında bak. Anne, senin yaşı kaç bugün?
Hı. Ben elli iki yaşındayım ya.
Annem elli iki, ben de otuz iki. Aramızda yirmi yaş var.
Yaşlandım be.
Ha, yaşlandı. <laughs> Annem çorbayı inekleri sağdı. Ee, bir inek sağıyormuş.
Bir inek soyuyor, ben yaşlanmıyorum fazla.
Artık bir inek sağıyor. Bu sizin bu sene ineklerimiz geç kaldı.
Geç kaldı ya.
<laughs> ee, tabii ki kanalımıza abone olmayı, yorum yapmaları ihmal etmeyeceksiniz arkadaşlar.
Tam zamanı.
Yoksa biz kayboluruz.
Evet, abone olmayın, kayboluruz.
Şimdi yemeğimizi yapalım. Salça açıyoruz bunun içinde şimdi biz. Ee, şöyle karıştırayım ben. Anam bir yerden karıştırıyor, ben bir yerden karıştırıyorum. Ee,
Alim bak buraya şey koyalım be.
burada salçamız var. Adana'dan geldi bu.
Gel ama ondan varsa.
Burada Adana'ya çok selamlar gönderiyorum. Oraya Yasin ablamız var, biz devamlı izler. Cemile teyzeciğim selamlar. Cemile teyze seninle konuşmak istiyoruz. Bak İstanbul'da ona selam gönder.
Selam, ellerini öperim abacığım. En kısa zamanda görüşürüz inşallah.
Vaktimiz bir türlü olmuyor bizim. Ve tüm takipçilerime, tüm takipçilerime selamlar gönderiyorum.
Vallahi fırsatım olmuyor, zamanım olmuyor.
Meryem abla geldi, İsmet abi geldi. E, Gayıkçılardan onlara selamlar gönderiyoruz.
Evet.
E, herkese selamlar, sevgiler. E, Tezcan abi, abin, ablanın e, kardeşi geldi az önce. Tezcan ablacığım ne yapıyorsun, nasılsın? Derece görenden kendisi.
Evet. Evet.
Değil mi? Derece gören o taraftan olması lazım.
Aha.
Onda kayınvalidesi hastaymış biraz.
Evet.
Ondan sonra İşte öyle bizim işlerimiz.
Hayvanları hallettim, yoruldum.
Şimdi içine salça yapacağız. Ben bunu biraz salça atay da. Acı mı salçasının tuzu?
Hayır abi, ne
Şey, biberi mi acı? Acı.
Biber acıydı.
Yo, acı, acı mı? Çok mu acı bu? Attım ben acı biber attım.
Normaldi var abi.
He?
Normaldi.
Evet, alim çekiyor.
Soba ödü bıraktın oğlum.
Ben şimdi bunu salça attım. Salçayı atınca tabii salçayla kavuracaksınız bunu. Ben bunu bak, ben bu kedi de etmedim aslında ama Gandoyda mı dumanayı?
Doymuş.
Gandoyda onu. Yeter bu. Duman tamamen. Duman, gan doydu mu oğlum? He? Bitti mi? <laughs>
Baba tuz humus bilmiyor.
Ben de burada yemeklerde anama yardım ediyorum.
Hayvanı yürü yürü.
Böyle kavrulacak. Annem de çorbasını yapıyor. E bizim işler böyle. Köy hayatını. Anam bostanın artan zamanlı köy evde temizlik, yemek öyle gidiyor. Akşam yine salata yapacağız mı biz?
Yok gerek yok, midem yanıyor zaten ya.
Sade mi yiyeceğiz?
Ben yapamam.
Salata sulu mu kız? İftar. Eyvah.
Bir o zaman.
Marul mu götüreceğiz?
Ne yapacağım masaya?
Bilmiyorum ki. Normal domates doğrayalım o zaman, domates salataya bana. Soğan, domates.
Hayır domates içiyorum ben. Öyle masaya bastırma.
Bostanın marul almam gidelim o zaman. Marul almam ben.
Nerede marul yiyeceğiz ya?
E ne yapayım ha?
Şşt, Duman. Duman.
Evet, Duman kendi yüzünü yıkaya.
Duman şeyde kalmış ya. Buharda kalmış.
Duman. Ne yapıyor? Eyvah.
Eyvah annem gidiyor.
Annem gidiyor. Abi dışarı göster şöyle işte döndüm kaşığı.
Zaten hasta. Hava yağmurlu ya.
Vay, dışarıya bak Ali.
Yok yok abi lan.
Ama güzel, yaz yaz gelmiş belli oluyor.
Evet abi sen şöyle gezdir bakalım, şöyle şurada bakalım.
Vallahi kolum ağrıdı.
Alimi kadrajından.
Kolum ağrıdı, kolum kolum.
Alim kolum ağrıdı diyelim.
Vallahi kolum.
Ağrımaz ağrımaz.
Bugün bugün çalıştım ben, çok çalıştım.
Evet alim çalıştım diyor. Alim seni görelim bakalım. Evet alim de burada. Yaklaş bakalım yanımıza alim, resmimizi alalım.
Herkese.
Ay az değil. Aşağı eğiliyor kız. Selam veriyor alim. Duman. Elini yıkay Duman.
Ne geldi?
<laughs> Misafir gelecek derler değil mi?
Aa.
Evet, Şafak Hanım çorbaları yapıyor. İftara menü. E, ısıtacak koysaydı burada kettle'da var ya.
Durdum da gene soğuk soğuk kaynar şimdi.
Ama eti koca suyu. Eti de çok kaynar su koymayacağımızı diri oluyor.
Bakalım. O zaman
Tuzu da çıkmasını yakacaksınız. Yakın açacaksınız.
ılık, ılık yap.
Tabii her şeyin zamanı şeyi var. Böyle arkadaşlar bizim köy işlerimiz böyle. İftara hazırlık ne yapsam diyen anamdan iftar yeme, iftar daveti, davetler yapmıyor musunuz? Anne iftar davetleri yapmıyor musunuz artık?
Yani Kur'an yapacağız ya o zaman yapacağız.
Ha annem Kur'an eti karıştı dibine alıyor.
Ama Kur'an yapmasaydım yapacaktım. Hakikaten.
Yaza yaza vereceğiz, davet vereceğimiz için e, dibine almış mı?
Ay. Dibine almış Hakan ay. Suyu Hakan.
Salça karışıyor şöyle. Hı. İftar davetine e, yaptığımız için o koyuyor kendini. Biz inşallah yaza e, nasip olacak. Kedi elini, elini yıkaya. Kan doyduğu için yapıyorum biliyor musun? Kedi aslında, kediler aslında misafir gelecek diye değil.
Su su. Koktu.
Kediler aslında e,
Gene koyayım Hakan.
çok sıcak koyduk ama içi biraz soğudu bari. Hı. Duman bak, hem dumandan yan yana.
Su koyayım gene.
Kapağını kapadı var. Sonra patates atıyoruz içine. Patates yapıyoruz arkadaşlar. Akşam iftara ne yapsam diyenle ee, patatesi yıkadık. Soba. Aa sonra atmadık içine ya anne.
Geç kalmış şimdi. Ondan şimdi bırak kokar.
Koka mı? Sarımsak atmadık içine ama. Tüh geç kaldık ya.
Tavada kavururuz ama.
Ben nasıl kavuruyorum o şimdi?
Bir tava, bir tavada kavur içine atıver.
Ay unuttum. İki iş olacak anne.
Yok kavuracak işte ya.
Yok be şu bırak. Samsakları atalım bunun içinde oraya var. Atalım mı? Yeşil sarımsakları içine ana. Tüh nasıl karıştı kafam bak. Ben salça yapmadan onu kavurmam lazım şimdi salçayla birlikte. Aa unuttum unuttum.
Ben yapsam?
Ne yapayım ha? Benim aklıma gelmedi. Alem konuşma daldı beni.
Ben çorba koydum ya. Hayvanlara verdim. Bir adam yerde üşüdüm zaten. Çok yer kaynamış sanki.
Her yer kar yağmış, çok soğuk hava.
Dondu.
Valla dondurucu soğuklar var. Annem attı samsağı içine. Şimdi yemeğimizi ee, salçayı attım içine. Kavurdum. Ve içini kavurduktan sonra ee, biber salçası attım. Biber salçası daha lezzetli oluyor. Anam çorbayı yapmış orada. Pürlümüz var. Yemeklerimiz bir şey anlayacağız. Buyurun Allah ne verdiyse yiyeceğiz. Duman, kantumun karnına ne? O bir şey yemez. Ben ona et verdim.
İyi ya bu Ali ben bu.
Tencere içinden. Ha bu gene iyi mi bu?
Baksana.
Abu maşallah maşallah. Oğlum sen ne boğazı lan? Ey gidi adamım benim. Ne boğazı maşallah maşallah. Dışarıda yağmur.
Dışarıda yağmur, kar, fırtına. Soruyorlar bana. Ee, daha düzelmedi mi havalar? Burada havalar vallahi düzelmedi. Avrupa'daki dostlarım, hani Türkiye'deki hava durumunu soracak olursanız e, gerçekten düzelmedi. Bugün günlerden e, ne ayı e, günleri unuttum. Nisan'ın yedisi mi sekizi mi? Altısı değil, yedisi. Gerçekten hava çok soğuk. Ee, bakın gar, tepelere gar yağması da soğuktan sisten gözükmeye. Burada hava nasıl düzelir Hakan diye soracaksanız, burada havanın düzelmesinin tabi iki ay daha var. Yağmurlar var çünkü çok. Bakın. Her taraf yeşillendi ama çok da güzel oldu. Ki lale açtılar burada. Ne güzel değil mi? Soğuk var bana.
Şşt, dondum ben.
Anam dondum ben de ya. Onun için o patik yeter mi? Bu da Almanya ıspıtı. Açtıkça açtı. Ben anlamadım bu. Almanya ıspıt diyoruz ama biz bunu bu ıspıttan da efendim ne bu her tarafını açıyor aslında çiçek gibi. Yani bu bakılsa aslında bir nevi de çiçek aslında. Öyle. Ortancalarımız da burada. Yan tarafta ortancalarım var. Ortancalarımı seviyorum. Ortancalar yaz boyunca açıyor ya. Bakın. Ortancalar. Ortanca. Şu toprak atılması lazım. İyi değil. O iyi. Şu da iyi. Şu da iyi. Şuna toprak atacaklar. Şuna da gülle. Çam ağaçları. Bu evi önünü düzene sokmam lazım benim. Şöyle güzel bir ev önü olması lazım. Çevre düzenlemesi. Yani evi içinde yapamayınca dışında yapamıyorum ya. Şimdi ne yalan söyleyeyim. Ona güç de, güç de değil. Tabii buraya çevre düzenlemesi gerekiyor. Toprak dökülmesi lazım. Kenarlarına bir şeyler alması lazım. Yani bir nevi bayağı da bir şey zahmet var. Şu ortadaki mavi branda gitmesi lazım. Şu ortası gitmesi lazım. Yani hepsini mutlaka biz de biliyoruz da işte zamanla. Kirazım orada. Açacak mısın inşallah. Tavuklar burada la. Oo, çok soğuk var anne. Vallahi. Evet.
Allah dondum ya.
Çok soğuk var. He, ne diyorsun ha?
Midem şişmiş gene.
Ha. Alim doğru oturuyor. Burada balıklarımız var. Evet. Balıklar da burada uçuyorlar. <laughs> Şşt.
Daha daha sonra ben iki saatten yerdeyim.
Alim bunun suyunu değiş, bunun suyunu değiştirme Alim. Bunun suyunu değiştirelim. Vallahi yemeklerimiz bitsin. Böyle güzel gelen işlerimiz arkadaşlar. Kısa sizlere e, özet gibi bir şey.
Marul almaya mı gitsek Bostan'a? Marul almaya gidelim mi?
Hanım.
Yazma oyaları yapıyor. Şimdi oturup dinleniyor. Bostan'a gideceğim ama gideceğim birazdan bak. Oo, anam yazmaları yapmış. Vay ana ne güzel yapmış sen bunu böyle ya.
Ne?
Vay.
İçinde de var.
Hmm, anam içinde de var de ya. Hem yemekleri yapıyor. Hem bir de vallahi yapıyorsun yani bu spora.
Kafam çalışıyor ama bazen çalışmıyor.
Eyvah, hem de güzel uyumuş hani uyuyor kız.
Hı?
Ne güzel uyumuş baksana.
Hmm.
Güzel yapmış şey.
Altına gidiyorum tabii.
Altına gidiyorum o.
Evet.
Hadi bakalım Şabak Hanım altına gidiyorum de ya. Ben marul alıp geleyim mi Bostan'da?
Yağlı marul, yağlı marul şurada.
Yağlı mı oradan bunlar?
Ha, sonra vardı.
Orada bıçak var mı içinde? Ha, hadi bakalım.
Vardı.
Ben yağlı marul almaya gidiyorum. Arkadaşlar. Ee, yağlı marulumuzu alalım. Gelelim. Anam patki atmış içine. Ben de ne yapacağım? Ana! Misafirler var ev yanında. Ne oldu? Ne oldu oğlum? İki olan burada. Trenimiz bir yandan geçiyor. Ne kadar güzel. Şöyle beyaz bir yer olması isterim. Lafıyla gemi de yürütüyorum ben de. <laughs> Öyle beyaz arabaları seviyorum yani. E, nasip Allah hayırlısını versin. Evimiz olmasını istiyorduk. Allah şükür evimiz de bir şekilde yoluna girmeye çalışıyor. Trenimiz de gidiyor. Tren galaba mı? Galaba vallahi. Herkes iftara gidiyor. Gitsin bakalım. Ben de gideyim Bostan'a. Bostan'dan ne alayım? Bostan'dan marul alayım. Marul. Marulumuzu alalım Bostan'dan. Her gün büyüyorlar bakıyor bizimkiler. Şuradan marul alalım. Evet. Kara marullar bunlar. Akdeniz kıvırcığı değil ama. Bu Zonguldak kıvırcığı gibi. Çok güzel oluyor. Şöyle. Canan teyze aradı beni Ankara'dan. Teşekkür ederim. As şey, e, Ebu Bakır amcam. Almanya'da Aslan amcam da nasıl oldu? Ömür teyzemi aramam lazım. O da hastaydı ama biraz düzeldi duydum. Onu da ayrıca sevindim. Kimseye bir şey olmasın. Herkes Allah sağlık verdiği sürece yaşasın. Yani gerçekten Allah herkese sağlık versin. Marullarımızı alıyorum şöyle.
Böyle. Şöyle. Bunlar sirke suçun ucuz. Bunları kırklayacağız. Morulla. Ay düştüm be. Böyle işte bostan kiraz ağacı. Bezelye. Böyle bostanımız. Ne yapalım? Doğa yeşilleniyor artık, uyanıyor. Canlanıyor. Köyde iftar. Buyurun. Köyde iftarımıza artık Ramazan ayının ortalarından sonuna doğru gidiyoruz. İşte geldi, işte gidiyor. Bir iki, iki haftamız ne var ne yok. Hayırlı iftarlarımız olsun. Hayırlı ömürlerimiz olsun. Allah herkese hayırlı güzel günler nasip etsin. Ee, ne diyelim? Sağlıklı güzel günler nasip etsin diyelim. Bizleri sevenlere selamlar. Kısa kısa böyle üçüncüyü atıyorum size canınız sıkılmasın diye. Bazen iki yapıyorum, bazen üç tane atıyorum vloglarımızı. Genelde iki daha atıyorum günde. Ee, vakit olan izle. Böyle güzellikleri sizlere paylaşıyorum. Anlık. yedi ya da sekiz olması lazım bugün ayı. Böyle işte. Hadi gidelim bakayım evimize. Hadi bakayım dostlar. Germeç açalım. Bostanı germeç. Kapıya germeç derler. Germeç. Hadi bakalım. Koy hayatı böyle. Bostana giderse morul olsun. Kömese girerse yumurta olsun. Tama giderse süt savası. Ta ne olsun. Hadi gelin bakayım dostlar. Evet arkadaşlar. Çorbamız oldu. Rengi gözükmüyor burada ama açık gözüküyor rengi aslında kırmızı. Ee, doğalın bozu rengiyle de rengi değişik gözüküyor. Çorbamız oldu, daha bir şey altı kısıkken pişecek. Kıvamı da güzelleşiyor. Piştikçe aromalaşacak çorbamız. Burada da yemeğimiz o patikeli, kemikli gelen etimizi burada pişiyor. Bunu ben yaptım. Patikelerini attım içine. İftara hazır yemeklerimiz. Allah ne verdiyse. Buyurun dostlar. Çorbamız da orada pişiyor. Ee, kedimiz aram bakıyor bize. <laughs> Ama dediğim gibi dışarıda hava çok soğuk. Bak kapandı gene. Yağmur yağıyor. Çok rüzgar var. Duman kumlukta kapıyı açıp yatağa. Onun yeri iyi. Karnı tok onu. Garibim karnı doyurdum. Şimdi de kendi inşallah iftarımızı yapıp orucumuzu açıp son bir saatimiz kaldı. Kalmadı.
Öyle. Böyle işte dostlar. Ramazan'da ne hayat nasıl gider köyde? Köy işleri böyle gidiyor işte. Bir şey de yaptığımız da yok yani. Şu an. Haydi bakalım. Yemekler bitsin. Ben kapatıyorum vlogumuzu. Marulu da sirkeli su içine koydum. Okey. Bunlar tane tane yıkanacaklar şimdi. Gördünüz mü? Her marulu tane tane yıkarım. Yani sebze çok önemli bir şey de. O yüzden pek şey yapamıyorum ya. Yerken göz yumuk yiyemem her salatayı. Böyle. Haydi dostlar. Geliyor bakalım. Vlogumuzu bol beğeni, bol yorum olsun. Olsun. Kendinize iyi bakın. Dostça kalın. Kısa böyle günlük anımızı sizlere paylaşıyorum. Akşam olurken iftarda e, sizlere yansıttıysam, mutlu ettiysem ne mutlu bize. Kendinize çok çok iyi bakın. Bizim kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi, paylaşmayı ihmal etmeyin. E, videonun sonuna kadar geldiyseniz mutlaka abone olun. Beğeni ve beğeni çok önemli. Daha çok izlensin kanalımız. İnşallah daha da güzel günlerde görüşmek dileğiyle. Bizi sevenlere de sevmeyenlere de çok selamlar. Hatalarımız, kusurlarımız varsa affola. Yaza bekliyoruz herkesi. Hayırlı tatilleriniz olsun bu seneden şimdikten. Efendim ee, görüşürüz. Hayırlı Ramazanlar, hayırlı iftarlar. Görüşmek dileğiyle. Eee? Anam bir şey de ya. Hmm. Hadi bakalım işlere devam. Son hız.